Herkese selamlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Orhan Holifira'yı Bursa'dan, kaleden kaçırıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz Orhan Bey ve Holifira arasındaki aşkı bilmeyen yoktur arkadaşlar. Holifira'nın Osman Bey casusluk yaptığı ortaya çıkacak ve tabii ki de zindana atılan Holifira'yı Orhan Bey Bursa'dan kaçırabilecek mi? Efsane bir bölüm bizleri bekliyor olacak. Evet arkadaşlar, Orhan Bey zorlu bir görev bekliyor ve Holifira'yı Bursa'dan gerçekten kuş uçurtmayan bir kaleden kurtaracak. Efsane bir bölüm bizleri bekliyor. Sizler de Kuruluş Osman dizisini severek takip edenler videoyu beğenerek sayımızı gösterebiliriz. Dizimize ait detaylar geldikçe de zaten ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bu sezon ben açıkçası Holifira ile Orhan Bey'in sezonu olacağını düşünüyorum. Umuyoruz ki evlilikleri bu sezon gerçekleşecek. Detaylar gelir gelmez de ben de buradan sizlerle paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.